Ve gazete turumuzu bu şekilde noktalayalım. Şimdi Ogün Şahinoğlu ile bağlantımızı gerçekleştirelim ve Beşiktaş'ın özellikle derbi performansını konuşalım. Ogün günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar Ezgi.
Çok teşekkürler. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Önder Karaveli kazanmayı hak etmediklerini söyledi ama çıkardığı kadronun da arkasında durdu. Şimdi önce buradan başlayacak olursak Beşiktaş'ın dünkü performansını nasıl yorumlayabiliriz?
Ya şimdi kadro üzerinden bakarsak Beşiktaş'ın kadrosunda stoperler dışında Başakşehir maçına göre değişiklik olmadı. Aynı orta saha, aynı hücum hattı. Başakşehir maçında bu hücum hattı ve orta saha aslında fena bir performans sergilememişti. Kenan Karaman'ın ve Güven Yalçın'ın golleri vardı. Can Bozdoğan'ın asisti vardı. Özellikle maçın ikinci yarısında mesela takım savunmasında doğru yaptılar ve hiç şut şansı tanımamıştı Başakşehir'e. Ancak Galatasaray maçında Atiba ön libero'da tek başına çok yalnız kaldı. Takım savunmasını yapamadı Beşiktaş. Atiba'yı ne Can Bozdoğan ne de Alex Teixeira destekledi. 38. dakikada Önder Hoca iki değişiklik yaptı. Bunların biri sol kanattan Kenan'ı aldı, Larin'i koydu. Biri de Güven Yalçın'ı aldı ve Batshuayi'yi koydu. Hani oyunun ve skorun sebebi sol kanat ve santraformuş gibi oldu. Evet, Kenan'ın değişikliğini doğru buluyorum ama Güven Yalçın'ı yanlış buluyorum. Yani maçın o dakikaya kadar en büyük problemini Beşiktaş orta sahada yaşadı. Hiçbir şekilde varlık gösteremedi. Galatasaray'a karşı baskı kuramadı. Galatasaray'ın yaptığı karşı presten de doğru şekilde topları çıkaramadı. Pozisyonunu saha içerisinde konumlandıramadı bir türlü orta saha oyuncularının. Ve oyunun ilk devrede baştan sona hakimi Galatasaray'dı ilk 45 dakikalık bölümde ki sezonun en iyi futbolunu sergiledi Galatasaray o bölümde. Şimdi siz orta saha bu kadar oyundan düşmüşken, hiçbir şekilde rakip karşılayamıyor ve baskıdan çıkamıyorken hiç orta sahada değişiklik yapmamasını, birini santrafor, birini kanat olarak yapmasını çok anlamlandıramadım. Yani Alex Teixeira o dakikaya kadar ayağına gelen topları ezdi, top kayıplarını çok sık yaşadı, takımı ileri çıkaramadı ve geriye de hiçbir şekilde koşu atarak destek vermedi. Ama sahada kaldı. Ve 2-0 gerideydi Beşiktaş. Yani gole ihtiyacı vardı artık o dakikadan sonra. Bence Kenan değişikliğini doğru buluyorum ama Alex mi Güven mi çıkmalı dersiniz? Bence Alex'in çıkması ve Güven Yalçın'ın Batshuayi ile birlikte çift forvet gibi yardımcı forvet rolünde Güven'in sahada kalması gerektiğine inanıyorum. Çünkü daha önce iki referans maçı söyleyeceğim. Biri Kayserispor. Güven sonradan girmişti Batshuayi'nin yardımcı forvet rolünde ki o maçta Beşiktaş geriye düşmüştü yine hatırlarsanız Kayseri karşısında. Sonra 4-2 kazandı. Bir de Çaykur Rizespor maçı yine Batshuayi ile birlikte oynadı ve En iyi maçlardan biriydi Beşiktaş'ın bu sezon oynadığı. Dolayısıyla ikisinin yan yana oynadığı olumlu referans, hücumda olumlu referans veren maçlar varken Alex'in sahada tutulmasını ben hata olarak görüyorum. Onun dışında zaten kadronun tamamı son maçta da oynayan kadroydu. Hatta bu güne kadar Batshuayi'yi neden oynatıyorsun artık ilk 11'den kesiyorumları çok sık yapılıyordu. Ki şimdi kaybedince Batshuayi neden oynamadı? Yani biraz skora göre yorum olmuş oluyor bence. Herkes Güven Yalçın bekliyordu ama Güven Yalçın tek başına santraforda yalnız kaldı. Neredeyse top alamadı ayağına. Doğru düzgün hiç pozisyona giremedi zaten. Pozisyon şansı gelmedi. Çünkü orta sahadaki ne Can Bozdoğan ne de Alex Teixeira hiçbir şekilde ileriye destek sağlayamadı. Can Bozdoğan'da maçın 90 dakikası sonuna baktığımız zaman o kadar yüksek tempoda 90 dakikayı çıkaramadığını gösterdi. Dün maçın son bölümünde artık yani koşmaya bir mecali kalmadı. Öyle diyelim. Birkaç gün önce Barcelona maçı oynayan Patrick Van Aanholt'un yanından attığı topta Aanholt'u geçemiyordu. Kendisi geride kalıyordu. Hatta koşamıyordu bir süre sonra. O tempoyu da kaldıramadı. Beşiktaş'ın ilk devrede oyunu bu kadar oyunu ve skoru kaybetmesinin başlıca sebebi bence orta sahada hiçbir şekilde varlık gösterememesiydi.
Peki Güven özellikle çıkmamalıydı dedin ki Güven de aynı şekilde düşünüyor olacak ki tepki gösterdi oyundan çıkmasına. Bu noktada menajerinin bugün İstanbul'a geleceği ve görüşme yapacağı bilgisi de var zannediyorum elimizde. Güvenle ilgili önümüzdeki süreçte neler yaşanması bekleniyor?
Güven bugüne kadar memnun olmadığı konu, yani geleceğiyle ilgili kendisine biçilen rol, kendisiyle ilgili düşüncelerini net bir şekilde ortaya koymasını istiyordu. Çünkü çok fazla süre alamıyordu. Hep maçların son dakikalarında oyuna dahil ediliyordu, uzatmalara vesaire girilirken aldığı süre çok sınırlıydı. Güven'in de bu konuda rahatsızlığı vardı. Evet, ekonomik olarak arada fark var ama yani bunlar kapanmayacak farklar değil, çok ufak tefek farklar artık. Ama en büyük sıkıntı Güven'in kariyer planı ile ilgiliydi. Dünkü maçta tuzu biberi oldu. Şimdi bir görüşme yapılacak. Daha önce de söylemiştim. Beşiktaş yönetiminin gidişatı nasıl gördüğüyle ilgili. Çok ne olumlu ne olumsuz. Yani %50 %50 ortada, hatta belki de artık %51'e 49 Güven'in kalıp kalma ihtimaliyle gitme ihtimali. Gitmesi biraz daha ağır basıyor gibi. Ama bugün yapılacak, bugün ya da yarın yapılacak görüşmeden çıkacak sonuç önemli. Güven şu an için Beşiktaş'taki rolünden ve planlamadan çok memnun değil kendisiyle ilgili.
O gün özellikle Ahmet Nur Çebi'nin neden devre arasında stat'tan ayrıldığı da merak ediliyor. Bu konuyla ilgili hangi bilgileri verebiliriz?
Yani oyun ilk devredeki oyun herkesi gerdi. Beşiktaş tarafını hiç memnun etmedi. Çünkü Beşiktaş sahada ilk devre itibariyle ezildi. Ve skor 2-0 olduktan sonra Ahmet Nur Çebi kimseye de söylemeden stat'tan ayrıldı. Stadın yakınında bulunan bir otele gitti ve maçın geri kalanını orada izlemek istedi. Maçın gerginliğiyle birlikte daha fazla tribünde kalmadı. Yani
Peki son olarak sana hemen Önder Karaveli'yi de sormak istiyorum. Özellikle sosyal medyada da maçın ardından gördük. Şimdi ilk geldiği dönemde çok yoğun bir destek vardı Önder Hoca'ya ama şimdi işler biraz terse dönmüş gibi görünüyor. Önder Karaveli'nin geleceğiyle ilgili neler söylersin?
Önder Karaveli'nin artık Beşiktaş'ta birinci adam olarak bir geleceği yok. Ben bunu daha önce söylemiştim. Hani dünkü maça özgü de bir şey olarak söylemiyorum bunu. Kayserispor'la oynanan Türkiye Kupası'ndan sonra, Türkiye Kupası maçından sonra ben artık yani geçmiş olsun Önder Hoca'nın birinci adam devri bitti demiştim ki bu derbiler vesaire kendini ispat etme maçlarıdır. Burada da ispat noktasında sıkıntı yaşadı. Beşiktaş'ın bir an evvel bir teknik adam arayışıyla birlikte sezon bitmeden teknik adamını belirleyeceğini düşünüyorum ve Önder Hoca olursa teknik ekipte ikinci adam konumunda U19 takımı ile A takım arasındaki daha önce bahsedildiği gibi bağlantı koridoru ve teknik ekibin bir üyesi olarak görev alacaktır. Ama artık dünkü maçtan sonra da bunu herkes netleşmiştir. Yani Önder Hoca yarışmaya çalıştı, olmadı. Gençler vesaire denildi. Gençler de rahatsız, gençlerle ilgili de rahatsızlıklar oldu zaman zaman neden oynatmıyor şeklinde. Hani iki taraftan da bir kazanım sağladı mı? Çok sağlayamadı. O yüzden Önder Hoca ile Beşiktaş'ın teknik direktörlük açısından yolları gelecek sezon zaten kesişmeyecek.
Peki Ogün Şahinoğlu, çok teşekkürler değerlendirmelerin için ve yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler.